Tamam. Dun, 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 dun.
O ne?
Bu bir tane fleece. Bu bir tane meow fleece wipe.
Karşıdan göster.
Bu bir tane meow fleece wipe. Meow fleece fleece wipes.
Çok çirkinsin.
Hmm.
Ödevimi bitirdin mi?
Evet.
Seni kameraya çektiğimi nasıl biliyorsun?
Çünkü sen beni benimle konuşuyorsun.
Sana sorular soruyorum değil mi seni konuşturmak için?
Hı hı.
Baksana.
Ne?
Bugün erken uyuyalım mı? Benim çok uykum var.
Hayır.
Lütfen ya. Oturduğum yerde uyuyacağım. Çok yoruldum.
Size picture yap.
Ne?
Sana picture yap.
Picture yapmayacağım. Senin kamera çok tatlı.
<laughs>
Çirkinsin. Yaramazsın.
Let me see it, let me see it.
Sen nasıl göreceksin? Böyle ikimiz bu tarafa bakalım.
<laughs>
Çay, evet. <laughs> Seni, seni çekmemiz gerek.
Hey.
Bunu babaanneye göndereceğim.
Anne biz bunu gösterelim.
Ama evim çok pis, babaanne.